Yanında tabii mültecilerle ilgili biz seçimden önce 14 Mayıs'tan önce de bunu ifade ettik. Dedik ki artık biz 10 seneden beri, hatta 10 seneden uzun zamandan beri milyarlarca dolar harcayarak da ev sahipliğimizi en güzel şekilde yerine getirdik. Onlara kardeşlik vazifemizi, insanlık vazifemizi yaptık. Ve hatta şunu söyledik, meşhur atasözü, bülbülü altın kafese koymuşsun gene de vatanım demiş. Bu saatten sonra artık onların ülkelerine dönmeleri kendileri için de bizim için de daha faydalıdır. Tabii ki bugünden yarına hepsini doldurup gönderelim değil ama belli bir aşamada, belli bir süreçte kademeli olarak onların artık gönderilmeleri hem kendileri için hem bizim için de en hayırlı olandır. İktidar kanadı da 14 Mayıs öncesinde güvenli, onurlu bir geri dönüş sözü vermişti onların Suriye'ye tekrar dönmeleri için. Ama bu sözlerini yerine getirmediler. Bunun artık mutlaka yerine getirilmesi lazım. Gerekirse tabii ki Suriye devletiyle de temasa geçilerek, orada çünkü savaş büyük ölçüde sona erdi. Esad tekrardan toprakların %70'ini 80'ini geri aldı ve hayat normale dönüyor. Dolayısıyla onların dönmelerinin sağlanması dediğim gibi onlar için de bizim için de en hayırlı olandır.